Arkadaşlar, size bir sürprizim var. Sonunda yenilenmiş Tofaş geldi. O bıktığımız, iyi modellenmemiş, tamponları alakasız Tofaş'ı en iyi işi, en iyi şeyle hallettiler. Of, çok kasıyor. Ee, sıkıntısı bu ya. Neyse, hepiniz hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmayacağım. Hemen videoya geçelim. Paramızı da alalım. Çok kaladık. Neyse. Çok zor. Abi oynayamıyorum. Yeni kaza fiziği gelmiş diyorlar arkadaşlar. Yeni harita geldi. Nerede? Bak gördüğünüz gibi burada yeni. Maşallah. İki şeride yükselmiş. Güzel bir yerimiz var. Şöyle. Normalde burası tek şeritlik. Evet, bütün tabelaların da içinden geçiyoruz. Yani bütün her şeyin, bütün engellerin içinden geçiyoruz. Neyse. Ben hemen şöyle geçeyim. Aa! Çok kasıyor. Hmm. Arkadaşlar yeni haritamız. Şöyle yanlaya, yanlayamadım. Evet. Gerçekten çok güzel yanladım. Ee, burada otobüsümüz benzin alıyor. Bunun her şeyi açılıyor. Maşallah. Bakın. Kapısı açıldı. Ben de buradan şimdi bakın arkadaşlar, bunun her şeyi açılıyor. O kadar kolay açılmıyor ama. Açılıyor. Arkadaşlar hepsi, hepsi açılıyor. Kapısı da açılıyor bunların. Çok iyi yapmışlar bence. Kapımız da kapandı. Şuradan renk düzeltmede sis ekleme eklendi. Şöyle istediğiniz gibi yoğunlaştırıp değiştirebiliyorsunuz. Bitti. Şimdi yeni yerlere geçelim. Yeni arabalara geçelim daha çok. Başka yeni bir yer yok çünkü diyebiliyorum. Yeni bir yer varsa siz bana söylersiniz. Ben onu da yayınlarım. Bu arada bana biri şöyle bir yorum yazmış. Ee, kardeşim beta'ya mı geldi, normale mi geldi? Ee, normal cevap verir, cevap verirsen sevinirim demiş. Normal cevap verirsen. Arkadaşlar beta'ya da geldi, normale de geldi. Yani iki yere de geldi. Bakın şurada gördüğünüz gibi yeni arabamız. İki tanecik yeni arabamız var.
İki tane. İki tane. Yalnız ben yorumlarda yanlış yazmış olabilirim. Ama satır döşedim yani, çok fazla uzun yazdım. Evet, lan lan geçtim. Dur. Heh. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öf be. Bu ne? Sunroof olmasa ben bunu Elantra'ya benzetirim ha. Niye açılıyor ya? Neyse. Satın al. Satın al. Evet. Bu arada arkadaşlar bunların parası azalmış. Mesela bakın bu altı liraydı. üç yetmiş dokuza düştü. Bu otuz liraydı. otuz dokuz liraydı. Bu da yirmi üç doksan dokuza düştü. Açıkçası güncelleme bu kadardı. Siz de bu tarz şeylerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.